Burası Kartdere. İki Foça'nın arasında, eski Foça ile yeni Foça'nın arasında. Bir vadi. Eskiden burada Türklerle Rumlar birlikte yaşıyorlarmış. Kartera esas ismi. Fakat sonradan değişimden, mübadeleden sonra Türkler tarafından Kartdere adı konulmuş. Adını da şeyden alıyor. Arkamızda bir dere var. Burada kırıklı volkanik bir yapı var. Dere bazen akıyor, bazen akmıyor. O yüzden halk da ona Kartdere demiş. Burayı çok bilen yok. Sadece eski Foçalılar bilirler. O da neden? Şu anda geldiğimiz yolun üzerinde büyükbaş hayvanları geçtiğimiz bir çiftlik gördünüz herhalde. O çiftlik yok idi vaktiyle. Dolayısıyla fiziki engeller de yoktu. Kapı, bekçiler falan da yoktu. Eski Foçalılar buraya kadar gelip bu vadideki bir iki tane kuyudan içme suyu alırlardı ve Foça'ya taşırlardı ve suyunun çok güzel olduğunu söylerlerdi. Biz de arada bir zorda kalırsak kullanıyoruz. Yani çayı da çok güzel, içmesi de güzel. Benim adım Mustafa Kemal Dinçer. Ben Galatasaray'da okudum. Sonra siyasal basın yayında okudum Ankara'da. Ama sonra hanımın memleketi olan Akhisar Manisa'ya yerleştik ve bu işi yapmaya başladık. Bir yandan yerel gazetecilik, bir yandan arıcılık, böyle devam edip gidiyoruz yani. Emekliyim. Devletten emekliyim. Ama emekli maaşıyla geçinilmiyor tabii. Arıcılık da yapmak gerekiyor. <laughs> Bu ev eski kayınvalidemin. Şimdi vefat etti tabii, kızlarına kaldı ama ben yıllardır kendim kullanıyorum. Yani bu evi biz kullanmaya başladığımızda arılar için kullanmaya başladık. 4 duvar vardı. Bunun orijinalindeki gibi buna bir asma ahşap kat yaptık içerisine. Üstüne de bir çatı yaptık. Kullanmaya başladık. Orijinal kullanım şekli de böyle yani. Tarihteki kullanım şekli de böyle. Alt katı genel olarak oturmak ve yemek yapmak ya da dinlenmek üzere kullanıyorlarmış. Üst katı da yatmak için kullanıyorlarmış. Bu evlere bu bölgede yani mimari açıdan kule deniyor. Hepsi birbirinin aynı. İki kat. Mutfakları dışarıda, tuvaletleri dışarıda. Dışarıda bir de tandırları, ocakları var. Alt katlarında pencere yok. Savunma kolaylığı sağlasın diye.